Arkadaşlar merhaba. Güzel bir hafta sonu. Kasım ayında İsveç'i böyle güneşli görmek pek nadir bir durumdur. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün size gerçek bir İsveç aracı tanıtacağım. Bakın burada ne var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir Paşa var. Paşa 672. Bu araç bizim çok sevdiğimiz bir abi Osman abinin arabası. Arboga Pizzeria'nın sahibi Osman abi. Osman Çoparoğlu'nun arabası. Kendisinden rica ettim. Bana aracını vermesi için. Ve ona da teşekkür ediyorum. Bana güvenip aracını verdi. Arkadaşlar sizinle birlikte bugün Volvo, hangi modeli bu? Volvo'nun V90 modeli. Yeni kasa. Gördüğünüz gibi Volvo V90 2019-2018 olan modeli. Bu aracın tanıtımını yapacağız bugün. Hazırsanız başlıyoruz. Evet arkadaşlar, makyajlı bir kasa. Gördüğünüz gibi aracın ön ızgarası, yol asistans bölgeleri şu Volvo'nun içinde yer alıyor. Bu araç dış kasa görünümü şu şekilde. Burası ön tampondan. Aracın tekerleri 17 inç olarak geliyor. Orijinal fabrika çıkışı 17 inç. Şöyle şuradan şöyle bir içini açalım. Kapının manzarasına bakalım. Burada görmüş olduğunuz gibi kapıları açma kapama düğmeleri, kilit düğmeleri, ayna ayarları standart geliyor. Şöyle tank gibi bir kapısı var arkadaşlar. Burası arka kapı. Gördüğünüz gibi çocuk kilidi olayı da var buradan. Arka camlar da otomatik. Buralar tamamen deri. Sağlam bir plastikten yapılmış. Güzel bir ses sistemi araçta mevcut. Tank gibi oturuyor arkadaşlar araç. Şöyle bir olayı var. Şimdi fazla bir detaya girmek istemiyorum. Adamın özel eşyaları vardır diye. Elektrikli kapanma olayı var. Gördüğünüz gibi. Park asistanı, park sensörlerini konuşmuyorum. Onlar artık her türlü araçlarda mevcut. Klasik. Çocuk kilidi mi var bunda bilmiyorum ama şöyle parmakla bastığınız zaman da aracı kilitleyebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Şu an açıldı galiba, evet. Arka bölüm biraz bizim eşyalarımız var ama idare edin. Aracı toparlamadan aldık. Şöyle bir görünüm var.
Ön kapıya bakın arkadaşlar. Ön kapıda buralar metal. Metal bir plastikten yapılmış gibi silver olarak metalik görünüyor. Ama sert bir plastik. Ya bir Volvo şeyi var. Kalitesi var yani. Şu kapının kapanışından görüyorsunuz. Ve şu özellik çok güzel arkadaşlar. Bakın parmağınızı şöyle dokunduruyorsunuz. Aynalar kapandı. Şu an anahtar benim cebimde. Kapı şu an açıldı. Çünkü anahtar benim cebimde olduğu için. Yani anahtarla uğraşmanıza gerek yok. Şunu şöyle yapıyorsunuz. Tamam. Kilitleyip çıkıp gidiyorsunuz. Bunun birçok özelliği var. Konuşacağız bunu içeride. Arabanın genel olarak görünüşü bu şekilde. Şu an araç kilitledi kendini. Ama anahtar benim cebimde. Kombi aracı bu. Çok da büyük bir araç gördüğünüz gibi. Ve şimdi hazırsanız bir içine girelim. Tekrar şuradan parmakla açıyoruz. Şimdi açıldı. Ve içine girelim arkadaşlar. Arkadaşlar Volvo V90 içi şu an hayalet gösterge görüyorsunuz karşıda. Tamamen bu şekilde. Vites topuzundan tutup ön yol bilgisayarına kadar, touchpad'ine kadar aracın tamamen iç dizaynı bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu aracın biraz özelliklerinden bahsedelim. Ben biraz yolda gelirken kurcaladım. Şimdi önce bir aracın çalışma sistemine bakalım. Şurada anahtar benim cebimde. Şurada bir tane yuvarlak düğme var. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim size. Şimdi araç şu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Müziği kısalım da şey yemeyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aracın konumu bu şekilde. Araç şu an çalışıyor. Araç 56.000 kilometrede. 2019-2018 paket. D3 modeli. Yaklaşık olarak 4 litre yakıyor 100 kilometrede. Yakıt ortalaması çok iyi. Biliyorsunuz Volvo'larda D2, D3, D4, D5 diye motorlar var. D2 ve D3 motorlar General Motor'un ürettiği, Ford'ların da kullanıldığı, Amerika'da da kullanılan bir motordur. D4, D5'ler bunlar ise İsveç yapımı olarak bilinir. Şimdi bu araç D3 ama İsveç patentli ve o yüzden yakıtı 4 litre. D4, D5'lerin yakıtı biraz daha fazla.
Bu kasaya göre bu motor 150 beygir gücünde. İyi geliyor yani, o kadar 4 litrelik yakıta göre çok çok iyi. Şimdi aracın biraz şöyle kurcalayalım neler var. Burada araçla ilgili işte ESC yani patinaj çekme özelliği falan, kayma özelliğini falan aktifleştirme, kapatma. Burada lane keep, yoldan giderken sağa sola çıkmamamız için. Parking sensör. Bunlar ise aracın arka park sensörlerini açma kapatma. Start stop düğmesini aktif yapma, kapatma. Road sign, bu arkadaşlar yolda giderken mesela şu an benim bulunduğum bölgedeki hız sınırının 80 olduğunu bana burada gösteriyor. Ve ben bu 80'i geçtiğim zaman bana uyarı geliyor. Onu özelliği. Ondan sonra şurada yol cruise kontrol düğmeleri var. İşte araçla ilgili bütün olaylar. Burada zaten dokunmatik olarak her şeyi gösterebiliyor. Şuradan klima bölgesi var. Buradan böyle arttırıyoruz flektini, yani üfleme olayını. İşte buradan AS'yi seçiyoruz, arkayı seçiyoruz, önü seçiyoruz, araç içi dolaşımı seçiyoruz. Tamamen her şey dokunmatik yapılmış. Koltuk ısıtıcısını açıp kapatma var burada. Direksiyonu ısıtıcısı var. Şuna bastığımız zaman direksiyon ısıtıcısı, yani direksiyonun sabahları geldiğimiz zaman soğuk oluyor. Sonuçta bu da burası eksi 17, eksi 20'leri gören bir ülke. Direksiyon ısıtıcıyı açıyoruz direkt. Araçlar ısınıyor. Şuradan aracın içini 24, 23, 22 diye ayarlayabiliyorsunuz. Ya da buradan artı eksilerden. Mesela şöyle yapalım. 22 iyidir. Bu tarafta diğer sağ tarafın sistemini kontrol ediyor. İşte yani tuşlu olan olayların hepsini burada tamamen dokunmatiğe dökmüşler. Öyle diyelim. Sola kaydırıyoruz. İşte araçla ilgili diğer özellikler. Yani internetimiz olması lazım. Şuradan mesela şu an sesini kısmışım. Radyo devrede. Şöyle bir açalım da ses olayını görelim. Çok güzel bir ses sistemi var arkadaşlar. Telif yemeyelim, o yüzden kapatayım bunu hemen. Ondan sonra yani bildiğiniz burası bir nevi cep telefonunuz gibi bir bölme düşünün işte. Araçla ilgili bilgiler burada yazıyor. Aracım, işte ışıkla, ses sistemleri, medya, klima sistemleri falan fistan. Güzel bir touchpad yapmışlar.
Yani şey güzel. Aracın durumu güzel arkadaşlar. Şimdi ön dizayn şu şekilde. Ön kokpit tamamen metal ve sert plastikten oluşmuş burası. Çok güzel bir direksiyon simidi var. Tamamen kontrol tuşlarıyla kontrol edebiliyorsunuz her yeri. Gördüğünüz gibi. Çok harika bir dizayn yapılmış. Bu araçta güzel bir özellik de var. Cruise kontrolü aktif ettiğimiz zaman otomatik pilot sistemi devreye giriyor. Şurada da gördüğünüz gibi pilot asistan, bakayım biraz yaklaştırabilirsem. Şimdi şuradan bakın arkadaşlar. Pilot asistan. Bu yürürken burası devreye girdiği zaman araç kendi kendine sürüyor ve direksiyondan elimizi falan tutmuyoruz. Gerektiği yerde fren yapıyor, gerektiği yerde gaz veriyor. İşte sağa sola. Bu otomatik pilota geçiyor. Bunu yolda deneyeceğiz hep beraber. Şimdi aracın biraz arka tarafına geçelim. Arkadaşlar bakın, Osman abinin koltuğunu hiç bozmadım. Ben de hiç ellemedim. Yani şu kadar bir diz mesafesi var. Ve Osman abi de yaklaşık 1.80 boyunda biri. İyi bir diz mesafesi var. Bakın arkadaşlar. Çok geniş bir alana sahip. Arabanın arkadan oturduğunuz zaman görünüş şekli bu şekilde aracın ön tarafı. Kapı kolları ve askı asacağı burada mevcut. Çok güzel bir sert plastikten tok, yani araba böyle tank gibi oturmuş vaziyette. Kapılarını falan kapattığınız zaman arkadaşlar yolculuk esnasında hiç ses yok. Arka koltuk ısıtıcıları mevcut. Burada iki tane. Şöyle kapatabiliyorsunuz. Şurada çakmaklık girişi var. Yani gerçi bunlar her araçta mevcut ama güzel detaylar var şurada. Tamamen böyle silverden yapılmış. Kristal görünümlü çok güzel böyle bir aydınlatma sistemi yapılmış. Güzel. Araç dediğim gibi 58 bin 56 bin kilometrede falan. Yakıt ortalaması çok güzel. Tam bir aile arabası. Bütün ailenin ihtiyacına karşılık verebilecek bir araç. Volvo V90. Şimdi bu aracı önce normal bir şey yolunda, otoban değil de böyle normal eski yolda kullanacağım. Orada size bu aracın bu kendi kendine otomatik park pilot olayını nasıl yapıyor onu göstereceğim. Ondan sonra beraber bir otobana çıkıp bir tam gaz yapalım. Bakalım neler oluyor. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar. Şu an hazırız. Evet. Aracımızı D moduna aldık. Elektrikli tabi, el freni var. Ve hareket edelim. Bakalım. Şimdi size yavaş yavaş şu sistemi göstereceğim.
Şimdi ilk önce şöyle bir eski yoldan gitmek istiyorum. Çünkü size birkaç özellik göstereceğim bu araçla ilgili. Bilmiyorum, güneş de vuruyor gözümüze ama umarım kötü bir çekim olmaz. Aracın özellikleri şöyle. Şimdi arkadaşlar burada 70 ile ilgili bir levha göreceksiniz şimdi. Hız sınırının 70 olduğunu bize gösteriyor. Şurada sağda görüyorsun. Hız sınırı 70. Ve ben bu hız sınırını ekranda gördüğünüz gibi 65, 67, 70'in üstüne geçince otomatik bana uyarı gelecek. İşte geldi arkadaşlar. Yani demek istediği şu: 70'lik yolda, yüksek yolda gidiyorsun. Bunu otomatik olarak satellite'tan alıyor. Online olarak alıyor. Ve bana bilgi veriyor. Tekrar 70'ten aşağı düştüm. Şu an burası 80. 80'lik yoldayım. Şu an basıyorum. 80 geçince bana uyarı gelecek. İşte geldi arkadaşlar. Bu tamamen online alıyor bu bütün bilgileri. Ve bizi uyarıyor hız konusunda. Şimdi gelelim en güzel olaya. Bakın arkadaşlar, burası çok güzel. Şimdi şuradan otomatik pilotu devreye soktum. Bakın arkadaşlar. Ve ben şu an ellerimi çektim. Direksiyon kendisinde. Benim ellerim burada. Bakın arkadaşlar. Araç kendisi. Hiçbir şey yapmadığım halde kendisi gidiyor. Ve şurası bir viraj. Bakın arkadaşlar, ben hiçbir şey yapmıyorum. Virajda kendisi görüyor ve dönüyor. Şimdi yol ıslak. Güneş de vuruyor. Bunu daha da iyi göstereceğim size. Ama bunu kısa bir süreliğine yapıyor. Ve benim direksiyonu tutmamı istiyor. Onu size göstereceğim arkadaşlar birazdan. Ve o kadar şey ki direksiyon şu an ağır ki, yani sağa sola döndürdüğüm zaman beni engelliyor sürekli. Güneş olay, arkamda da araçlar var, tam iyi yapamıyorum. Şunu otobanda yapacağım. Tekrar uyarı geldi, 80'lik yol. Bakın arkadaşlar, şu an direksiyonda ben yokum. Araç kendisi gidiyor. Karşıdan da bir araç geliyor. Ama ekranda şurada çıkıyor, benim tutmamı istiyor. Çünkü tehlikeli bir duruma düşüyor o yol. Bunu tekrar yapacağım. Şu an 50'lik yoldayız. Şurayı bir 50'liğe düşüreceğim. Ve şehir içi gibi bir yer burası arkadaşlar. Bakın şehir merkezinden ve şu an 50'ye düşürdüm. Otomatik pilotu tekrar açtım. Elimi çektim. Orada karşınızda bir tane yaya geçidi var. Daralıyor yol. Bakın arkadaşlar. Şu an hiçbir şey yapmıyorum. Direksiyon tamamen benim kontrolümün dışında. Araç sağa doğru hafiften yöneliyor. Direksiyon sağa sola dönüyor farkındaysanız. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Ve şu an uyarı geldi. Benim direksiyonu tutmamı istiyorlar. Yani kısa bir süreliğine de olsa güzel bir sistem yapmış Volvo. Tamamen güvenliğe önem verdikleri buradan belli.
Şimdi biraz daha gidelim. Evet arkadaşlar, tekrar pilot aldım şu an. 70'lik yol burası. Ve şu an kendisi sürüyor tamamen. Bilmiyorum ekrandan görüyor musunuz? Şu an 80'lik yola çıkacağız. Ve ben direksiyonu tutmamı istiyor. Yani kısa bir süreliğine de olsa direksiyonu elimi direksiyondan çekemiyorum. Şimdi burası 80'lik bir yol. Ve ben 80'e ayarladım. Şu an direkt ekranda yeşil görüyorsunuz. Şu an otomatik pilotta arkadaşlar. Bakın çektim elimi. Şu an hiçbir şekilde ilgilenmiyorum. Araç tamamen kendisi gidiyor. Ve direksiyonu da görüyorsanız eğer sağa sola kendisi dönüyor. Şöyle göstersem belki. Bakın arkadaşlar, tamamen şimdi devre dışı çıktı. Uyarı geldi bana. Yani kısa süreliğine de olsa size bir bilgi veriyor. Yani ama şu an ben hissediyorum direksiyonun kontrolü yine onda ama benim tutmamı istiyor. Şu an direksiyonda elim olduğu sürece ekran yeşil. Ve ben direksiyonu sağa çevirmek istediğim zaman ya da sola çevirmek istediğim zaman çok ağır dönüyor. Yani zorlanıyorum. Bakın arkadaşlar, çok zorlanıyorum. Ve bu hareketi kendisi yapıyor. Yani direksiyonu sağa sola kendisi oynatıyor. Ben oynatmıyorum. Şimdi elimi karşıdan da araçlar geliyor. Bu araçların tam buluşma noktasında elimi çekeceğim. Ona bırakacağım her şeyi. Ve bu buluşmayı kendisi yapacak. Bakalım, şu an elimi görüyorsunuz ve çektim elimi ben şu an. Bakın arkadaşlar, tamamen benim kontrolüm dışında belirli bir süre gidiyor. Hiçbir şey yapmıyorum. Araba biraz sağa gider gibi oluyor, tekrar topluyor. Sola gider gibi oluyor, tekrar. Ama şimdi bana uyarı gelecek. Evet. Bakın sarı şu an tutmamı istiyor benim. Yani kısa bir süreliğine de olsa tutmamı istiyor ama kontrol yine onda. Şu an kontrol onda. Ben hissediyorum. Bakın elimi çektim. Yani o kadar tamam şeyli bir özellik, güzel bir özellik ama abartmaya da gerek yok. <laughs> Şimdi otobana çıkıp otobanda bir gazlayalım. Bakalım aracımız ne kadar yapıyor, nasıl yapıyor. Görüşürüz. Arkadaşlar şu an otobana çıktım. Burası yüzlük bir alan ama şurada bir şu BMW'ci arkadaş geldi. Şöyle bir hava yaptı bana. Biraz basayım bakalım nasıl bir şey olacak. Evet arkadaşlar, şu an araç 139. Toparlama şeyi çok güzel. Çok da iyi gidiyor. D3 kasa olmasına rağmen 151, 157. Şimdi burada ileride 160. Sağa dönmem gerekecek. Asıl otoban orası olacak. O yüzden şimdi yavaşlıyorum. İleriden üst köprüye çıkmam lazım. Ondan sonra tekrar deneyeceğim. Yani şu aracı bir 250 yaptırır mıyız? Bilmiyorum. Göreceğiz. Bakalım. Şimdi şuradan bir Üst köprüyü görüyorsunuz arkadaşlar. Orası otoban. Oraya girmem gerekiyor. Şimdi buradan çıkayım. Ve buradan çıktıktan sonra bir otoban olacak. Bir 5-6 kilometrelik yol. Orada bir denemek istiyorum. Umarım bir polise falan denk gelmeyiz. Başımıza iş almayız. Sadece yani kısa bir süreliğine, çünkü burada cezalar çok ağır ve ehliyetimi de kaptırmak istemiyorum. Kısa bir süreliğine yoklayacağım. Ondan sonra da videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aşağıdaki yola bağlanacağım birazdan. Orası asıl otoban. Şimdi şu an sadece ekranı göstereceğim. 110. 110'luk bir yol burası ama bakıyorum şöyle etrafımda. Burada genelde radarları şeylere, köprü üstlerine koyuyorlar, radar atıyorlar. Şimdi 128 ile girdik yola ve basıyorum arkadaşlar. Tamamen 140, 153, 164, 170. Arkadaşlar araba güzel gidiyor. 180'e kadar geldik. İyi gidiyor, açılıyor yani ama benim yolum kısa ve bölge tehlikeli bir bölge. O yüzden fazla yüklenemedim. Ve bu şekilde yakıt oranıyla sıkıştırmama rağmen 6 litrelerde yakıyor. Şu an otobandan çıkmam lazım. Yani güzel gidişi falan. Bu kasaya göre D3 motoru çok çok iyi. Yani çok güzel topluyor. Çok sağlam bir çekişi var. Yani direkt hemen 6'dan 4'e alıyor. İyi yükleniyor. Çok güzel bir toplama şekli var. Aracın iyi toparlıyor yani. Evet dostlar, Volvo V90 tanıtımı bu şekildeydi. Uzun bir video oldu. 20 küsur dakika buldu. Umarım zevk almışsınızdır. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun. Benimle diyaloğa geçebilirsiniz. Hangi tür araçlar istiyorsanız, nasıl bir video istiyorsanız bana söyleyebilirsiniz. Ben de bununla ilgili size video çekebilirim. Kendinize iyi bakın. Şimdilik görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar.